Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu minderi alayım mı? Rahatsız mısın? Ne alayım mı? Bir yazsan bakayım nasıl olacak. Bak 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 bak. İyi mi? Rahat mısın?
Şimdi alalım.
Rahat mısın? İyi.
Şimdi alalım.
Onu alırsan çökersin kız. Haydi. Ne oldu, reklam çıktı. Haydi bu ne ya? Aa, kapatın gözleri, kapatın kapatın kapat. Kapat kapat kapat. Bu ne ya? <laughs> Haydi. TikTok reklamı çıktı ya. <laughs> Vallahi TikTok reklamı. Bizle alakası yok ama.
Var. Bende var.
Vallahi yok. Yo.
Bende var.
Hayır yani biz yapmadık. Kendi çıktı. Neye bastık acaba? Sen kumandadan bir şeye bastın o zaman.
Yo.
Basmışsın da.
Hayır, kendi kendine.
Ne oynayacağız?
Baba rengi değiştireceğim.
Rengi değiştireceksin. O zaman dolaba mı gidiyorduk? Dolaba gidiyorduk. Ha, buradan renk mi seçiyorduk? Değiştireyim mi moru?
Değiş.
Ama sen böyle çok alçak kalmışsın ya. <laughs> Kafan görünüyor sadece.
Bir şey olmaz.
Vallahi sırf kafa var zaten.
Evet, bence çok daha tamam.
İyi tamam, hadi rahat sen kalsın.
Değiş.
Şöyle yapalım da bari. <laughs> Görünmüyor.
<laughs>
Şöyle kafam var ya. Çok kötü ya.
Boynumda var.
Evet.
Sadece
Ne renk olsun?
değiş, değiş, değiş. Ben siyah istiyorum.
Siyah mı?
Siyahdır.
Siyah var mı kız?
Odur.
Çakırık çukuruk çakırık.
Aa, deminki olsun.
Bu mu?
Evet o.
Tamam, bunu alıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Peki kız neye basıyorsun? Dur.
Ben bakacağım.
Bastık. Zamanlı mı zamansız mı?
Zamansız.
Başladık. Birincilik için. Oo, bir dakika. Ne diyor? 650 metre olacak mısın? 8 dakika içinde.
Yine son ki.
Vallahi olabildiğin kadar olacağım bakalım. Şu an mıknatısım var.
İyi başladı.
Bir de 5x'im var.
Bir ganimet gelsin.
Bakalım ganimet gelmesi lazım. Evet. 650 metre olman lazım diyor ama biraz oluruz herhalde ya ben.
Abi biz birazcık kalın mı başladık yoksa bana mı öyle?
Mıknatıs geldi ya, hemen ne varsa aldık çünkü. Ama bence oluruz 650.
Normalde böyle olmuyor ya.
Yok. 650 metre oluruz ya. Bak o yukarıda yeşil yeri kapatıyoruz hızlıca. Bence hızlıca hallederiz. Hızlıca hallederiz onu. Bak yapacaksın sen. Daha çok var çünkü. 7,5 dakika var. 7,5 dakika var.
Bence biz bayağı bir kalın başladık ya.
Bence de.
Baba şu an minik bir çıksın.
Aa! Aa! Aa!
Hayır, ben bilerek yaptım.
Aa! Bilerek yaptık biz arkadaşlar ya.
Ben bilerek yaptım.
Şimdi asıl oyunumuzu oynuyoruz. Şu an başladık asıl oyunumuza.
Çünkü
O ganimet ganimet. Of, iyi oldu ha, biliyor musun?
Biz asıl oyunumuza şimdi başladık arkadaşlar. O önemli değildi bizim için. Gerçekten.
Çünkü bacağım kaşımış, o yüzden yandım.
Biz bacağımız kaşındı. O yüzden mecburen yandık yani. Ama şimdi göreceksiniz ki şimdi kafa kaşındı.
Şimdi çok iyi kafamı kaş. Hayır, ben kaşırım. Tek elle oynayabiliyorum.
Vay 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 vay.
Telefonda tek elle oynamıştım.
Vay vay vay.
Hatta sonuna kadar.
Vay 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 vay. Evet, iksirimiz var orada.
Baba, bugün taş kağıt makas yapalım. Yılan oyununda. Sonra kim kaybederse o gözü kapalı yapsın.
O aslında bir gün şey yapalım mı Zehro? Bugün de yapabiliriz. Sen gözünü açık oynayamıyorsun kızım da.
Ne yapalım?
Hadi şimdi yapalım tekrar. Ondan sonra bir tane challenge yapacağız seninle. Bekle.
Nasıl?
Bunu sen bir 650 yap da ondan sonra dibinden geçtin yine.
Ama ilk doğduğumuzda öyle olabiliyor.
Evet, o zaman yanmıyoruz değil mi?
Hı hı.
Sonra çok güzel bir challenge geldi aklıma.
Söyle baba.
Gözümüzü kapatıp oynayacağız ikimiz. Kim daha fazla puan almış.
Ha. Bugün mü?
Şimdi sen yani oyunu kapatırken challenge yapacağız. Günün kazananını belirleyeceğiz. Tamam mı? Anlaştık mı? Bence zevkli olabilir. Oo, biri sana tostladı tostladı. Tost.
Ya ne yapıyorsunuz?
Aa.
Kendi ganimetinizi alsanıza.
Herkes topladı vallahi. Ne var?
Allah Allah.
Aa, bu da geldi sana tost. Aa, hadi be. Oo. Burada neler var? Burada neler oluyor? Neler oluyor burada?
Bence iyiyiz şu an.
Bence 650 metre oluruz zaten. Rahat oluruz yani. Hiç, hiç zorlanacağımızı sanmıyorum. Çok rahat olur.
Baba bak hani şöyle Allah bu ne birinci sandım ben.
Buyurun. <laughs>
Baba hani o iksir geliyor ya, yükseliyoruz havaya.
Evet.
Sonra bir aşağı iniyoruz, tombiş oluyoruz ya.
Aha, al bunları. Al bu iksirleri.
Değil mi?
Oo, güzel oldu.
Değil mi baba?
Evet Zero. Zero şu an var ya 5x'im var. Mıkna... Zero sen niye yapamıyorsun Zero? Ben deneyeyim bir tane.
Hayır.
Ha, sen yaparsın Zero ya. Ben seni biliyorum ya. Sen niye yapamadın ya? 57.
Ben pembe istiyorum.
yılsın ha. Ha, renkten mi olmuyor bu? Hadi bunu da dene de sonra bakalım. Renkten olmuyor bizim arkadaşlar. Yoksa biz aslında yapıyoruz da. Renk tutturamıyoruz o yüzden. Yoksa bizim için sorun değil.
Çok açık bir sarı seçeceğim. Ben bir daha yanayım ben şimdi.
Sen bence 650 yap öyle yanamaz Zero.
Bilerek.
Bence 650 yap Zero. Sen yaparsın ya. Normalde sen 650'den 5 tane yaparsın ya. Senin için 650 ne ki?
Benim için 60 değil.
Oo, hop.
Oo.
Şu iksiri ben hiç anlamıyorum.
<laughs> Vallahi onu ben de anlamadım.
Acaba
Sağa sola mı git diyor. Gitme mi diyor. Ne diyor bu?
galiba sağa sola çok kolay gitme.
O da olabilir yani. Manevraların daha kolay mı oluyor? Aha, iksir vardı orada.
Aldım.
Aldık. Aldı, o da ne?
O iksir de
Onu da anlamıyorum. O da haritada herhalde GPS gibi bir şey mi açıyor acaba? Ondan olabilir mi?
biz yeşil olanız.
Ben evet. Şu an ama bak iyi gidiyorsun. Oha, şu şeyleri al bence bak, paralarını. Onlar da bence şey yapabilir bize.
Buralar.
Yo, etki etmedik hiç. Zero, senin iki ganimetlik işin var biliyor musun? İki tane ganimet alsak bayağı... Ay, aa. Biz renkten yapamıyoruz, renkten. Gerçekten renkten.
Rengi değişti, rengi.
Bizim rengimizden sıkıntı. Zaten sen görünmüyorsun. Kayboldun artık. <laughs>
Renk değişti.
Tamam. Biz renkten yapamıyoruz. Renkten. Rengimiz olmuyor. Bu.
No.
Bu.
No.
Bu.
No.
Sarı dedin ya kız.
No. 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 No.
Ah, siyah işte.
No. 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 No.
Sarı.
No. No. No, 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 no. No. Evet.
Yes mi? Yes. Şimdi 650 için başladık. Başladık. 650 metre olacağız. Olacağız mı? Olacağız mı? Sizce olacağız mı? Artık bunda da oluruz be Zero. Hı? Bunda da oluruz bence yani. Hii. Uf, az daha
Ben onu bilerek yaptım.
Sen de hep onu bilerek yaptım, bunu bilerek yaptım.
<laughs>
Hep diyorsun ben bilerek yaptım, bilerek yaptım.
Baba bak, şimdi onunla yapsaydım yanmıştım.
Evet.
Ama bu renkle yapmadım.
O biri tostladı sana ama yetişebileceğiz mi acaba? Uf, iyi aldım Zero. İyi aldım. Oha. Az daha sana. O mıknatıs iyi oldu. Heh. Şimdi mıknatıs iyi oldu. Ne varsa toplarız şimdi.
Bak keşke mıknatıs olunca yılanları da çekse.
Evet.
Bence mantıklı.
Çok mantıklı. Oy.
Doğru söylüyorum.
Evet. Aha, sana tostladı Zero. O mıknatıs var ya, sende hepsini alacak. <laughs> Biz topladık anam çarpma kız artık.
Gel.
650 metreye gidebilecek miyiz?
Renkten dolayıymış, değil mi?
Evet. Vallahi renktenmiş. 650 yapabilecek miyiz?
Çünkü bak rengi değiştirdim.
Hemen fark etti. Hemen fark etti.
Nasıl yanmadım?
Nasıl yanmadık fark ettik hemen.
İlerliyoruz, ilerliyoruz. Çok iyi gidiyoruz. 6 dakikamız var. O biri tostladı yine. Bakalım yetişebilirsek hepsini toplarız ama mıknatısımız var çünkü.
Geç.
Hop. Ey! Renk de kurtarmadı bizi. Bir kere de ben oynayabilir miyim? Bir tane denemelik.
Al.
Test.
Ama azıcık ben isteyip bana ver.
Hadi gel. Hemen sana vereceğim. 650 olur olmaz sana vereceğim. Nerede oynuyorduk biz bunu? Burada oynuyorduk. Ana ben niye bu kadar küçük başladım kız?
Çünkü yiyecekleri almadığın için.
Ama çok küçük başlattı bizi Zehro be.
Beni de öyle başladı.
Şu anda mıknatıslar falan vardı kız. Bende hiçbir şey yok.
Çünkü ilerlerde var.
Çünkü.
Gerilerde var baba. Ben hep gerilerde var. Bak şurada var bir de.
Buraya mı? Buraya mı? Ha. Hey, kız bura karışık biraz. Korktum.
Bak şuradan da geçersin.
Geçemem. Oo, bu ne kadar hızlı gidiyor ya Zehro.
Çünkü o telefondan oynuyordu.
İksir var. Ha. Orada daha hızlı gidiliyor değil mi?
Ay, telefondan oynayınca bir düğme var. Oraya basınca hızlı gidiyor. O yüzden bilgisayarda oynayınca olmuyor öyle.
Vay. Ha. Ya biz yavaş yavaş gidelim. Biz yenelim de sorun değil. Ha, bence ama yapacağız 650 yani.
Ama yavaş yavaş daha güzel.
Zaten büyüyoruz bak farkındaysan biraz da pastamızı açalım çek.
Ben yapacağım.
Hadi al bakalım. İyi gittik ha şu ana kadar. Bir de hiç ganimet alamadık düşün yani. Ganimetsiz bu kadar gittiğime göre bence iyi yani. Şu an 97. Ay yapma kız. <laughs>
Hayır, ben onu saracaktım. Kırmızı olduğu için.
Ya Zehro ya. İstersen challenge'ımızı yapalım. He?
Hayır.
Oynayalım tekrar. Ya Zehro sen niye yapamıyorsun bunu?
Bak.
Bak. Kız içinden geçti ya. Oluyor böyle.
Evet. Çünkü görünmezken öyle yapabiliyoruz.
Oynamıyor mu sağ sol?
Niye sağa sola gidiyorsun?
Ne oldu? Takıldı mı? Dur bir basma bakayım. Basma. Dur basma bir şey. Heh, oldu mu? Olmadı mı?
Yo.
Dur bir bırak.
Nasıl?
Çünkü sen burada galiba bir şey. Aa, oyun patladı mı? <laughs> Vallahi oyunu patlattı.
Arkadaşlar bilgisayarı gördüm.
Gördük. Patlattık. Zehroş oyunu patlattı. Burada bir şeylere bastı çünkü herhalde ondan mı oldu? Dene bakayım şimdi.
Neyse bir daha deneyeyim.
Dene bakayım. Dene. Yine olmuyor değil mi? Olmuyor mu?
Yaptım hatta.
Zehroş joystick bizi bozdu yine. <laughs> Çünkü bir şeylere bastı burada. Ben gördüm.
<laughs>
Gördüm çünkü bir şeylere bastı.
Ama az kalsın düşürüyordum.
Dur bakalım oyunumuzu yapabilecek miyiz? Yapamazsak <laughs> veda edeceğiz.
<laughs>
Bakalım şu an.
Oldu.
Nerede oldu? Şeyi değiştirmişsin kız. Nasıl yaptın onu? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Şunları değiştirmişsin. Şundan yukarı sağa sola gidiyor şimdi.
Tamam.
Nasıl yaptın onu?
Bunu da mı?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ver bakayım.
Oynarım.
Oynayabilir misin öyle? De joysticklerin yerini değiştirmiş.
Böyle böyle mi?
Nasıl yaptın kız onu?
<laughs>
Allah Allah. Anladın mı? Yap bakayım.
Aa, böyle daha kolay oldu.
Daha mı iyi böyle?
Evet. Bunları şöyle.
Anladın mı ne yaptığını? Değiştirmişsin.
Baba böyle daha kolay olmuş.
Sen bilirsin. Rahat. Sen oyna.
Rahat.
Sanki öteki daha rahat.
Yok.
Hı?
Baba hani benim elim küçük ya. Onda birazcık zorlanıyorum.
Hı. Şunu ayarlayalım ya. Ya Zehra ya.
Ay.
Ya Zehra.
Baba o zaman. <laughs>
Ne yaptın Zehra ya? He? Nasıl yaptın onu da bilmiyorum ki.
Baba yastık bile benden büyük.
Nasıl yaptığını da bilmiyorum ha. Heh, oldu oldu.
<laughs>
Al Allah seni yap.
Allah seni ne oldu?
Gitmiş tuşları kurcalamış orada. Yönleri değiştirmiş. Oldu değil mi şimdi? Oldu.
Oldu oldu. <laughs>
650 metre olabilecek miyiz, olabilecek miyiz?
30 belli olabilecek miyim?
Ben sana artık umudumu kestim Zehro. Biraz çünkü olacak gibi durmuyor yani bu iş. İstersen ben yapayım. Bisküvitleri de yedin ama.
Ne? O pasta.
Pasta mı? Pardon.
Bıtkı bıt değil.
Bitti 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 bitti.
Sevdiğim şeyleri yiyorum. Sevmediğim şeyleri yemiyorum.
<laughs>
Peynir yemeyeceğim. Aa, yedim peyniri ya. Neyse, sevdiğim şeyleri de yiyeyim, sevdiğim şeyleri. Ben de şu an iyiyim.
Bence şu an bayağı iyisin yani.
Azıcık daha büyüyeyim, saracağım.
Şu an evet ilk defa 650 metre için bir umudumuz oldu. Olmadı değil. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Oo mıknatısı aldık. Güzel.
Bu korkutucu geldi bana.
Oo biri tostladı sana. Biri tostladı kız. Şunu alabilsem var ya 5x. Oo iyi oldu işte. Bu iyi oldu. Güzel oldu. Şimdi güzel oldu.
Baba bana korkutucu geldi. Hani bir an baba, hani bir an baba bir an şey oldu ya böyle.
Bir de bayağı büyüdü ama farkında. 15. sıradasın ha.
Yukarıya kalktık, aşağı indik, bir aşağı indik. Kocaman olmuş.
Şu an iyisin biliyorsun.
Ben bile şu yılanın yanında zayıf kalırım.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Şu an iyisin işte ilk defa.
6 dakika var.
Barış kalküllerimi arkana çeksin.
Kahkillerini yerim senin. Kahkilleri, kahkilleri tokalısın.
Senin de kalkülün var.
Ben şöyle tutayım. Kahkül tutucu. Son kahkül tutucu.
Senin de kalküllerin yok mu?
Ya şunlar olabilir perçem.
Evet.
Evet.
Ama yukarıya kaldırırız.
Zehroş'un saçını boyayacağız. Ne renk?
Mor.
Mor yapacakmış. Mor istiyor. Ama onları mesela istemezsen hemen çıkmıyor.
Bas.
Bir ay durur yine. Bir ay, bir buçuk ay. Oo, çok iyi zamanda yırttık. Biz de ona tostlayabilirdik. İyi oldu. İyi oldu. Güzel ganimet aldık. Bisküvitlerimizi de bırakmayız. Kusura bakmayın yani.
Hayır, o hala bisküvit diyorsun.
Aa, ne onlar?
Pasta.
Baştaymış onlar. Oo bak. Yeşil ilerliyor. Görüyorsun değil mi onu?
Ne?
Onu tamamlayabilirsek çok iyi olacak. Görevi tamamlamış olacağız. Dıp.
Baba birinci var mı oyunda?
Var tabii ki. 1 milyonluk birisi var Zehro. Onu görsek zaten korkarız yani. Şu an bizim 100 katımı, 150 katı
Baba bir kere çok küçüktüm ya hani.
yanında kaybolacak.
Bir milyonu yakmıştım ya.
Vallahi sana çarpmış.
Hatırlıyor musun?
Sana çarpmıştı ufacıkken biz de hepsini toplamıştık ganimetleri.
Son bir topladık, bir büyüdük. Beni sıkıştırmaya çalışıyor. Ya sen benden küçüksün.
Ya biz artık kocaman olduk. Biz kocaman olduk zaten biz de bir şey.
Baba o benden küçük. Ben onu sararım anca.
Yani Zehro. Tabii ki yani.
Anca ben onu sararım.
Onu sana sarma yetmez. Oo ganimet azmış ama olsun, olsun. Ne yersek bizim yani değil mi Zehroş?
Ama küçük de olsa alalım. Ya, sen beni saramazsın ki ya.
Hı.
Bir de orada benim peşimden geliyor sarmak için. Siz benden küçüksünüz. Baba hani bir kere birinci olan beni sarmıştı ya.
Evet var.
Ama o bana toslamıştı içinde.
Aynen. Şu an sen ne? Oo iyi tosladı sana. Of.
Bak benim peşimde dolaşma demiştim sana.
Demiştik biz uyardık.
Uyardım gitmedi.
Oh.
Sen bana tosladın yani.
Güzel güzel ganimetler aldık Zehroş. Vallahi güzel ganimetler aldık. Hiç kusura bakmasınlar.
Baba bitiyor gibi.
Yani yarısına geldik. Dakikamız yeterse 2-3 ganimet toplayabilirsek bence geçeriz.
Baba uydum patladı.
Geçemezsek de canımız sağ olsun değil mi?
Siz bir gidin benim peşimden.
Oo, orada da ganimet.
Allah Allah.
Ama bize kalmaz o Zehroş.
Bir gitmiyorsunuz ya.
<laughs>
Ben gideceğim sizden o zaman. Bak hala peşimden geliyor ya.
Oy dostladı sana.
Bak en sonunda toslayacağım.
Oo, iyi bu. Güzel ganimet aldık, güzel. Ay dostlamış.
Ha biz hala sonuncu muyuz?
Ne sonuncusu? 21. sıradayız baboş. Birinciliğe doğru gidiyor. 1 milyonluk da yanmış ha bu.
Yanlış mı?
Şu an 500 binlik var. Biz de 30 bindeyiz. Yani 10, 12 kat, 15 kat falan bizde. Of, biri daha tosladı Zehroş'a. Ganimetimizi toplayalım. Oo. Of of of, doyduk vallahi doyduk.
Ay, yılanın yanına ben zayıf kalırım.
Doyduk.
Bayağı bir.
Sen zaten zayıfsın, zayıf.
Kaç kiloyum? Arkadaşlar da söyle.
Maalesef 17,5 falansın yani. Maalesef biz zayıfız.
Baba şişko.
Baba <laughs> baba yiyor, kızı yemiyor.
<laughs>
Baba <laughs> Zehroş kokoreç çok seviyor.
Anne de yemiyor.
Anne de zayıf.
Ama Zehra soğanı yiyor.
Baba Zehra soğan çok seviyor değil mi Zehroş?
<laughs>
Zehroş kebapçı. Lahmacun.
Elma soğan.
Elma, soğan. Aa, biri aşağıda yine yandı bak, haberin olsun.
Gördüm.
Kaçırdık ama olsun, ne yapalım. Kısmet değilmiş Zehroş. Ya, az kaldı ama dakika da az kaldı.
O çok az kalmış.
Yapamayacağız herhalde. Olsun, biz oyunumuzu birincilik için oynarız artık.
Yaparız. Yaparız.
Boğa biri dost dost yaptı sana.
Hemen. Hemen.
Vay, gitme gitme kız, yanacak.
Ve yetişeceğiz. Birinci mi olmamız lazım onun için?
Oo. Yo, birincilik değil babam. O yeşil bölgeyi de 650 metre olman lazımmış ama biz olamayız herhalde bu gidişle. Ama biz birinciliği oynarız yani bence. Sen iyi, bu sefer iyi yaptın. Şu an 5x ve mıknatısımız var.
Baba.
Oo, ne kadar büyümüşsün kız.
Bak kaç uzunum?
Yuh. Onu göremiyoruz ki. 44 metre mi acaba? Onu mu gösteriyor acaba? Aşağısı. Yok ama o değildir ya. Bence. Aha. Nereye düştün kız? Oho. Oy. <laughs> Herkes acıkmış. <laughs> Tamam olsun. Güzel oynadık. Şimdi challenge yapacağız. Göz kapalı kim daha yüksek alırsa, kabul mü?
Tamam.
Önce sen mi ben mi?
Ama ben rengini değiştirmek.
Ay tamam, onu değiştir ama önce sen mi ben mi?
Katım matat.
Tamam. Hadi renk söyle.
Değiş. Değiş. Değiş, değiş, değiş. Ver bana, ben ne?
Al sen değiş.
Neyle değişiyor?
İstediğini basıyorsun şuna. Şuna bak.
Tamam.
Yukarı gelip şunun üstüne basıyorsun.
Tamam.
Ondan sonra da seninle beraber şey yapacağız, tamam mı? Kim en yüksek şeyi alırsa tamam hadi seç.
Bu.
Bu da tuhafmış. Şimdi önce sen mi? Ha, ben tamam.
Tat, katım matat diyeyim.
Hadi başla.
Tat, katım matat.
Taş, kağıt, makas. Ne oldu?
Beş.
Çık çık çık. Ben başlıyorum değil mi önce? Bak şimdi. Gözü kapatıyoruz. Sen basacaksın ona.
Hatay.
Başlatacaksın. Başlayınca söyle bana.
Tamam. Başladı. Dur, dur, dur. Şimdi başladı.
Başladın mı?
Hı hı.
Bir şeye basma sen.
Tamam.
250 puan almışım.
Ben bir daha taç katım matat.
Şimdi sıra sende. Yo, sen yapacaksın şimdi. Sıra sende işte.
Hayır, bir daha taç katım matat.
Kızım o zaman olmaz ki.
Hayır, hayır.
İyi de hep o zaman ben mi kazanacağım?
Taç, kat, matat.
<laughs> Hep ben mi oynayacağım? Sıra sende.
Sardım.
250 puan aldım ben. Başlıyorum. Gözünü kapatıyorsun. Açmak yok.
Yapamadım.
Başla. Başla. Ay! 132. Ben kazandım. Evet. Ben 250 puan almıştım. Evet. Ben kazandım.
Ama ben ne olsun oyun?
O zaman sıralamaya bakalım. Sıralamada kim öne gelecek ona bakalım. Tamam hadi.
O ne?
Başlıyoruz.
O ne?
Rank diyor ya, o sıralamada kim öne gelirse o. Ya o ya da şu. Hangisi? Yani daha çok yiyen mi, daha çok önce sırada olan mı?
Daha çok iyi.
Tamam o zaman bak şuna bakacağız. Şu sayıya bakacağız. Hazır mısın?
Hı hı.
Başlıyorsun.
Tamam.
Gözünü kapat. Başla. Dur başlamadı daha. Ben söyleyeceğim sana. Başla. Evet bakalım kim daha çok yemek yiyecek? Oo Zehroş çok iyi yedi kız. Oo, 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 oo. Ulan ganimet alacak neredeyse. Allah da alamadı. <laughs> Allah, oo, ne yapıyor kız? Gözün kapalı daha iyi oynuyor. <laughs> Zehroş gözü kapalı daha iyi oynuyor arkadaşlar.
Ben görmüyorum.
Vallahi görmüyor.
Sayı kaç diye göster be.
400, ah tamam. Çok iyi oynadın ha. Dur bak şimdi. Kaç olduğunu görelim. Bekleyelim.
Ne kadar yemek yediğimiz.
438 yedin tamam mı? 438 senin. Ver bakalım.
Şimdi mouse'u bana ver. Ben başlatacağım ya.
Tamam. Benim yılan çıkınca söyle bana.
Hı hı.
Başladı. Çıktı yılanın.
Tamam, oynuyor muyum?
Hı.
Kız hiçbir şey yiyemiyor mu ya?
Yiyorum. Sadece birazcık kötü. Yandım.
Kaç alacağım bakayım. Anam, Zehra kazandı. <laughs> Tamam, Zehroş kazandı. Öteki bölümde görüşürüz. Bu zevkliymiş. Göz kapalı, göz bandıyla yapacağız. Bir dahaki sefer challenge yapacağız.
Bak ben göz bandıyla aşağıdan görüyorum.
Tamam, onu halledeceğim. 5 oyun oynayacağız. 5 oyun sonunda yazacağız kağıda. En çok kim puan almışsa o gün ona dondurma.
Hayır, o gün ona istediği şey.
İstediği ne ama yani? İstediği her şeyi isteyebilirsin ama. Dondurma o gün.
Hayır. İstediğimiz bir tane bir şey.
İyi, tamam, kabul. Ben kazanırsam da isterim bir şey. Şu gıdışı alırım yani, onu söyleyeyim.
Bir tek bir şey.
Bir tane, tamam, evet. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye.